Ben atmayı bilmeyi çok seviyorum.
Ya gerçekten mi? Biz bugün nereye geldik?
At çiftliğe.
Yaşasın! At çiftliğine gidelim. Koş. Ne yapıyorsun? Ata mı bindin sen? Dıgıdık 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 dıgıdık. Atın kuyruğuna bakın arkadaşlar. Hem de bu at şaha kalkmış. Dıgıdık dıgıdık. Şu an vahşi ormandayız. Burada çanak çömlekler var. Acaba bakalım bu çömleğin içinden ne çıkacak?
Ya.
Aa, Bilge saklanmış buraya. Bilge ne yapıyorsun?
Ondan yeni
Hadi gel bakalım ağaçların içinde dolaşalım bakalım neler göreceğiz burada.
orada bir şey var. Aa, orada bir şey var.
Ne var burada? Bakalım. Aa, bu kadının elinde bir de tepsi var. Merhaba teyze.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Aa, bu teyze niye hiç hareket etmiyor Bilge?
Merhaba.
Hadi gel bakalım ilerleyelim. Koş koş koş, baban gitmiş, babana yetişelim. Fıtı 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 fıtı. Sıcak ya, ben çok yoruldum. Bak şurada bir motor var. Motoru atlayıp bizi gezdirsene. Rın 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 rın.
Bu gezemez.
Gezdiremez mi? O zaman yürümeye devam. Hadi yürüyelim.
Aa, burada park var.
Nasıl? Gerçekten mi? Ağaçların arasında biz bir park bulduk.
Parka gidelim.
Hadi bakalım, buna mı bineceksin? Hemen binelim. Ben şimdi Bilge'yi döndüreceğim. Bilge hazır mısın? Şimdi ben bu kolu çeviriyorum. Bu kolu çevirdiğimde Bilge dönüyor. Bilge, el salla kameraya. Ay bu çok güzelmiş ya. Çok hoşuma gitti. Bilge daha hızlı döndüreyim mi?
Evet.
Daha hızlı, daha hızlı.
Zaten
Bilge ben şu an bir şey gördüm. Bak karşıda bir geyik var. Heykel falan var. Hadi inip oraya gidelim. Hadi in bakalım. Başın döndü mü? Hadi bakalım. Ay. Ay ay dur, düşeceksin dur. Ay başı döndü, sallanıyor ya. Bilge.
ben
Aa, buna mı biniyorsun? E bunun karşısına da birinin binmesi lazım. Hadi bakalım baban sana yardım etsin. Dinozor, dinozor, dinozor. Burada tahtadan bir park var. Hemen bu parka çıkıyoruz. Bakalım. En tepeye kadar çıkalım. İki tane kaydırak var. Biri mavi, biri kırmızı.
ya.
Mavi olan düz, kırmızı olan döne döne. Hangisi?
Bak.
Hadi gel bakalım.
Ben
Şimdi hıp hızlı kayacaksın. Çekiyorum seni. Üç, iki, bir. Kay bakalım. Geliyor Bilge, geliyor, geliyor. Aa! Aa, düşmedim. Ben düşeceksin sanmıştım. Hadi koş bakalım bir daha.
Başı mı dönüyor hala? Hadi bakalım Bilge, çıkıyorsun. Üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Şimdi de kırmızı dönen kaydıraktan kayacaksın. Hadi bakalım kay. Dubu dup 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 dup. Aa, yavaş yavaş düşeceksin. Yavaş yavaş yavaş. Aa, ne kadar hızlı kaydın ya. Yetişemedim sana. Bir tahterevalliye binmiş ya. Sen çok mu seviyorsun bu tahterevallileri? Bak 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 bak. Bir, iki, üç. Yeter mi? Ya bak inelim, ben şuraya bakmak istiyorum. Orada bir geyik var. Bu geyik gerçek mi değil mi? Gel bir görelim.
Ben bu işte çıkmak istiyorum.
Anneciğim bunun üstüne çıkamazsın ki. Bunun içine girmek yasakmış. Bu şimdi sanki hareket etmiyor gibi duruyor ama gerçekmiş bu, biliyor musun? Dokununca hareket ediyormuş. O yüzden çok yaklaşmayalım. Bak burada arabalar var. Bu arabalara ne olmuş böyle? Tekerlekleri var ama devamı yok. Çalıştıramayız bunları.
Gel parka gidelim.
Hadi parka gidelim. Bilge burası da nere? Zebraya bak. Bilge şurada. Evet. Bilge baksana, burada da kocaman bir fil var, gördün mü?
Oha! Oo!
Oo, filin hortumuna bak. Vay, filin büyüklüğüne bakın.
Ne haber?
Bilge bu ne?
Uçuyorum.
Bilge bak bak burada ne var? Bu ne böyle? Kocaman zürafa var. Bilge hemen zebranın üstüne çıkmışsın ya. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Arkanda da fil var kocaman. Sıkı tutun, sakın düşme, tamam mı?
Baba! Baba!
Sakın Bilge'yi düşürme.
Aa, soğuk var.
Tavuk mu var? Bakayım. Aa, burada koyun var. Tavuk nerede?
Orada.
Orada yukarıda, burada da deve var. Bak deve kuyruğunu sallıyor. <laughs> Açıyor. Ay, ayağını kaldırıyor ya. Bize mi saldıracak yoksa?
Aa, geliyor anne.
Bakın. Merhaba deve. Sana cüce diyeceğim, oturacaksın, tamam mı? Deve mi cüce mi? <laughs> Tabii ki de deve, çünkü sen bir devesin. Deve, cüce. Bilge hadi keçilere yedir bakalım otu. Bak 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 bak. Yiyecek yiyecek, bak bak çekiyor Bilge, gördün mü?
Yedi.
Yedi mi? Beyazı da versene, beyaz da yesin. Şu beyazı da ver hadi. Ver beyaza. Ama bak kafasını nasıl çıkarttı Bilge, ver de yesin, ver. Bak beyaza veriyor. Bak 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 nasıl yiyor Bilge, ver ver ver.
Al.
Oo. Ay yavru kuzuyu görüyor musunuz orada minicik. Gel kuzucuk, gel kuzucuk. Ya Bilge dur dur, çark düşecek, çark düşecek düşecek. Bilge şurada bir kapı var. Allah, bir ses geldi Bilge. Sese, Bilge bak şurada bir kapı var, kapı. Acaba kapının içinde neler var bakalım mı?
Bakmıyorum.
Aa sese bak. Bence de bakmayalım, garip sesler geliyor. Hadi at çiftliğine gidelim.
Tamam. Biz atlıya geldik.
Arkanda kocaman bir at çiftliği var. Koş bakalım içine girelim.
Ya.
At çiftliğinin içine girdik. Bakalım. Karşıda karşıda gördüm. Koş karşıya geçelim.
Baba.
Bilge baksana, buradaymış atlar.
Baba gel.
Bak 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 atlara bak.
Baba gel gel gel.
Bunlar çok güzel bir midilli ya. Gel yanlarına geçelim mi?
Ben bu üstlerine bineceğim.
Binelim mi Bilge buna? Tamam bindireceğim ben seni şimdi.
Evet, üstüne de bineceğiz.
Bineceksin.
Ya atlara geldik Bilge, ben bunlara
Ay, girme babacığım.
Baba sen de buraya gel.
binmek için. Ben sabırsızlanıyorum bunlara binmek için.
Baba gel.
Binmeden önce gerekli güvenlik önlemlerimizi alıyoruz. Önce bonemizi takalım.
Hı hı.
Sonra üstüne kaskımızı takacağız. Tamam, şimdi kaskımızı taktık. Hazır mısın?
Hayır.
Yes!
Yes.
Şimdi atımızın üstüne biniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ayaklarımızı buraya geçiriyoruz.
E boyuna, boyuna göre ayarlayacağım.
Sizi anne.
Evet, hareket ediyor. <laughs> Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım videonun sonuna kadar neler olacak. Başlıyoruz. <laughs> Güzel mi? Keyifli mi?
Evet.
Şimdi buranın etrafını bütün dolaşacağız. Değirmen At Çiftliği'ndeyiz. <laughs> Anılarımızın arasına bir at binişi daha eklendi.
Hızlandı baya.
Çok güzel mi kokuyor?
Başladı.
Heyecanlı mısın? Ben de çok heyecanlıyım. Bilge, bu tırtıllar çok sevimli. Bak şurada da minik bir köpek yavrusu var. Hadi gel bakalım, biraz da ona binelim mi?
Evet.
Hadi gidelim. Hap hap hap. Burada minik bir köpek yavrusu var. Bilge şimdi bunun üstüne çıkıyor.
Oy. Hav hav hav.
Bilge ya, sen buraya nasıl çıktın? Ben senin yanına gelebilir miyim? Dur hemen geleceğim.
Evet.
Bilge ya, gelemiyorum ben senin yanına. Bu merdivenleri çıkmam gerekiyor. Bilge geliyorum şimdi senin yanına. Sakın kayma. Hemen Bilge'nin yanına çıkalım. Yakaladım seni. <laughs> Nereye kaçacaksın buradan? Buradan kaçamazsın.
Kaçalım.
Kırmızı kaydırak mı, mavi kaydırak mı?
Baba.
Ama ben kaydırağa sığamam ki. Hemen seni aşağıdan gelip yakalayacağım. Kay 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 kay. Hemen hemen Bilge'yi yakalayalım. Geliyorum Bilge. Yak- <laughs> yakalayacağım seni.
Gidelim.
Yakalayacağım.
Gidelim.
At binme maceramızın sonuna yaklaşıyoruz. Çok güzel bir deneyimdi. Değil mi Bilge?
Evet. Çok beğendim.
Küçük arkadaşlarını önerir misin? Gelsinler mi buraya? Bu tatlı atın üstüne binsinler mi?
Evet. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay. Bay.
Bye bye.